Haftalık burç yorumlarımız diyoruz. Siz sevgili yaylar diyoruz. Yükselen burç ve ay burcu yay olanlar için beş Eylül ve dokuz Eylül ve on beş Eylül'de bakalım neler bekliyor. Haftaya bir de dolunay, dolunay ve ay tutulmamız var Balık burcunda. Tabii ki sevgili yaylara baktığımız zaman ne olacak? Yayların öncelikle aile yuva evlerini ve kariyer evlerini etkileyecek. Haftaya bunları konuşacağız. Ama özellikle ve özellikle bu hafta yayların parasal konularla ilgili güzel bir ilerlemeleri var. Biliyorsunuz karşıt evinizde bir Jüpiter var. Jüpiter aynı zamanda yedinci evinizde. Aşk eviniz, sosyal eviniz, ortaklık eviniz muhteşem bir şekilde gidiyor. İnsanlarla güzel iletişim içindesiniz. Enerjiniz gerçekten çok yüksek, iyi de seyrediyor. Fakat yapmak istediğiniz şeyleri bir anda yapamadığınız zaman sevgili yaylar çok sinirleniyorsunuz. Kızmaya çok müsaitsiniz. E, bu arada Mars'ınız Yengeç Burcu'nda, sekizinci evde. Biraz kendi duygularınızla yüzleşmek isteyebilirsiniz. Öfkelenebilirsiniz. Geçmişte yaptıklarınıza kızabilirsiniz. İnsanlara gösterdiğiniz e, tevazünün ya da alçak gönüllülüğün veya mütevazi diyelim, bu gibi duyguları çok fazla içinizde barındırdığınız için kendi kendinize kızıp değişim ve dönüşüm programı içine kendinizi zorla atabilirsiniz. Bunu çok iyi yapıyorsunuz sevgili yaylar. Maddi konularla ilgili de biraz savaş halindesiniz. Yani kazancınız, gelen paralar, giden paralar, aman lütfen çok dikkatli olun. Bu arada vergilerdi, nafaka davalarıydı, kazançlarınızla ilgili konularda size gelecek borç, harç konularında büyük bir hareketlenme var sevgili özellikle yaylarımız. Perşembeden sonra da Plüton retrosu para evinizde düzeldiği için para akışınız çok daha iyi olacak. Bu arada kariyer evinize Merkür giriyor. Merkür salıdan itibaren aynı anda Güneş'le birlikte muhteşem bir şekilde yükseliştesiniz. Her şey sizin lehinize gelişiyor. İşinizde çok başarılı olacaksınız. Sözleriniz çok etkili olacak. İnsanlarla konuşurken mesafeniz ve konuşmalarınız sizi çok güzel, iyi yapacak. Yüksek enerji volümünün içinde güzel çalışacaksınız. Yani ne yaparsanız yapın kariyer evinizde muhteşem bir enerji yükselmesi var. Bu arada sekizinci ev ile onuncu ev Mars ve Merkür arasındaki uygun açı parasal konularınızı ve çalışma hayatınızı dengeliyor. Bu arada Venüs Terazi burcunda sizin sosyal hayatınızla ilgili yeni bir ortak proje üretebileceğiniz insanlar, bu konuda daha doğrucu insanları seçmek istiyorsunuz. Yani eski sizi yoran, sizinle iş yaparken dengelerini bozan insanlar değil de adalet ve hak ve hukuktan anlayan insanlarla görüşmek size çok daha iyi gelecek sevgili yaylar.
Evet, Jüpiter'den muhteşem ışık, Mars'tan değişim dönüşüm, aile evinizdeki, yuva evinizdeki aileyle ilgili konulara biraz sorgulama geçiriyorsunuz. Maddi konular Perşembeden sonra düzeliyor ama onuncu evinizdeki o Merkür sizi çok konuşan, çok iyi sorgulayan, olayların dibini iyi gören ve analitik zekanızı muhteşem kullanabilen bir insan haline getiriyor. Evet sevgili yaylar, haftaya görüşeceğiz. Nerede? Ay tutulmasında. Nerede olacak? Dördüncü eviniz, aile evinizde. Hem evinizi hem kariyerinizi sorgulayacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.